Herkese merhabalar çocuklar. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoş geldiniz. Çokgenler bir başlıklı videomuzda sizlere çokgenlerle ilgili bazı temel bilgileri vermiştim. Kenar, köşe, iç açı, dış açı ve köşegen kavramlarına değinmiştik. Bunlarla ilgili temel bazı bilgileri vermiştik. Bir sonraki videomda size bazı formüle dayalı bilgiler de vereceğim bu kenar, açı ve köşegen özellikleriyle ilgili diye söylemiştik. Şimdi bugün çocuklar öncelikle çokgenlerle ilgili geçen ders öğrendiklerimizin hızlı bir tekrarından sonra o bilgilere değinmeye çalışacağım. Evet, başlıyoruz. Öncelikle çokgenin tanımı ve isimlendirmesiyle alakalı bilgilerimiz vardı. Onları tekrar edelim. Doğru parçalarından oluşan kapalı şekle çokgen denir. Biliyorsunuz biz bunu biraz daha detaylı vermiştik çocuklar. Hem kapalı olacak hem kenarları doğru parçalarından oluşacak. Hem de doğru parçalar birbirlerini kesmeyecek demiştik. Onları da hatırlamamızda fayda var. Çocuklar çokgenler kenar sayılarına göre isimlendiriliyorlardı. Yani bir çokgenin kaç tane köşesi veya kenarı varsa onun sonuna gen ekini getirerek o çokgeni isimlendirmemiz mümkündü. Buna göre çocuklar gördüğünüz gibi burada 3 kenarlı olan çokgenimizin adı üçgen, 4 kenarlı olan çokgenimizin adı dörtgen, 5 kenarlı olan çokgenimizin adı beşgen ve 6 kenarlı olan çokgenimizin adı da altıgen olmuş oluyor. Geçen dersimizde yine iç açı dış açı kavramlarına değinmiştik. İç açı çokgenin iç bölgesinde kalıp da iki kenarının oluşturduğu açıya verilen isim. Dış açı ise çokgenin bir kenarı ile diğer kenarının uzantısının oluşturduğu ve çokgenin dış bölgesinde kalan açıya verilen isimdi. Çocuklar çokgenin bir köşesinde bulunan bir iç açıyla bir dış açının ölçüleri toplamı daima 180 derece olmak zorundaydı. Bunlar bütünler açılar oluyorlar. Bir sonraki bilgimiz çocuklar, bunu geçen dersimizde göstermedik ama şimdiden itibaren öğrenmeye başlayalım. Dış bükey çokgenlerin dış açıları toplamı, dış açıların ölçüleri toplamı 360 derecedir. Çocuklar biliyorsunuz iç bükey ve dış bükey kavramı öğrenmiştik. Biz daha çok dış bükey çokgenlerle ilgileneceğiz. Formüllerimiz de dolayısıyla daha çok onlarla alakalı olacak. O yüzden burada birinci bilmemiz gereken, yani geçen ders öğrendiklerimizin haricinde birinci bilmemiz gereken husus dış bükey çokgenlerin dış açılarının ölçüleri toplamının 360 derece olmasıdır. Evet, bu bilgiye dikkat edelim. Şimdi bunları çocuklar örnekler üzerinde göstermeye çalışacağım. Şimdi bu öğrenmiş olduğumuz bu iki bilgiyi örnekler üzerinde görmeye çalışalım. Çocuklar siz isterseniz bu bilgileri videoyu durdurup defterinize not alabilirsiniz. Hani kalıcı olması açısından söylüyorum. Şimdi örneklerimizde bu bilgileri nasıl kullanacağız gösterelim çocuklar. Birinci örneğimizde bir beşgen verilmiş. Bu beşgende burada gördüğünüz gibi bir tane dış açının ölçüsü soruluyor çocuklar. Hemen bakalım verilen bilgilere ve oradan yararlanarak ne yapılabileceğini konuşalım. Şimdi çocuklar çokgenin burada bir dış açısı verilmiş, burada bir dış açısı verilmiş, burada bir dış açısı verilmiş. Burada ise çocuklar bu köşesinde ise iç açısı verilmiş. Çocuklar biz biliyoruz ki bir çokgende dış açıların ölçüleri toplamı 360 derece. Biraz önce söylemiş olduğumuz bilgiye dayanarak bunu söyleyebiliriz. Bu çokgende de 1, 2, 3 tane dış açı verilmiş. Başka bir dış açı soruluyor. O halde ben şu köşedeki Bakın şu kısımdaki şuradaki dış açıyı çocuklar eğer bulabilirsem çokgenin 4 tane dış açısını bildiğimden dolayı 5. dış açısını bu bilgiye dayanarak bulabiliriz. Peki buradaki dış açının ölçüsünü nasıl bulacağım? Buradaki dış açının ölçüsünü bulmak için de çocuklar ondan önce öğrenmiş olduğumuz bilgiyi, yani bir köşedeki bir iç açı ile bir dış açının ölçüleri toplamının 180 derece olması özelliğini kullanabiliriz. O halde o özelliği kullanarak öncelikle bu köşede yer alan dış açının ölçüsünü bir bulalım. Burayı 115 derece olarak verdiğinden dolayı çocuklar bu açıyı 180'den 115 çıkararak bulabiliriz. O halde 180'den 115'i çıkarıyorum. 180'den 115 çıkardığımızda hep beraber çıkaralım bakalım. 0'dan 5 çıkmaz, komşuya gittik mi 10 kaldık, 7 kaldı. Burası 10 oldu. 10'dan 5 çıktı 5. Burası 7 kalmıştı. 7'den 1 çıktı 6. 1'den 1 çıktı 0 oldu. Yani çocuklar bu köşedeki açımız, dış açımız daha doğrusu 65 derece olmuş oluyor. Şimdi bu durumda dikkat edin. 1, 2, 3, 4 tane dış açının ölçüsü belli. 5 tane dış açısı var bunun. Dış bükey çokgeninden dış açıların ölçüleri toplamda 360 derece. O halde çocuklar 4'ünü toplayıp 5.sini bulmak için çıkan sonucu 360'tan çıkarabiliriz. O halde 65'i en son bulduğumuz açı ve diğer verilen açıları topluyorum çocuklar, dış açıları tabii ki. Bunları topladığımızda bakalım kaç çıkacak. Topluyoruz. 5, 5 daha 10. 0 daha yine 10. 0 daha yine 10. 10'un 0'ı elde var 1 onluk. 6, 7 daha 13. 6 daha 19, 27, 28 oluyor çocuklar elde ile birlikte. Dolayısıyla burası 280 derece. Hepsinin toplamının 360 olabilmesi için, yani bütün dış açıların ölçülerinin toplamının 360 olabilmesi için 5. yani bize sorulan açının ölçüsünü bulmak için de 360'tan 280'i çıkarıyoruz. 360'tan 280'i çıkardığımız zaman cevabımız 80 derece olacaktır. Çıkarıp bakabilirsiniz isterseniz çocuklar. Yani bize sorulan açının ölçüsü 80 derece olmuş oluyor. Videoyu durdurup çocuklar işlemleri inceleme şansınız var. Bir başka örneğe geçelim. Evet, diğer örneğimize bakalım çocuklar. Diğer örneğimizde de yine bir dış açının ölçüsü soruluyor çocuklar. Buradaki dış açının ölçüsünde yine aynı mantığı kullanarak, yani diğer sorudaki yöntemi kullanarak yapabiliriz. Bakın dış açılardan biri belli. Diğer iki iç açı belli. O zaman iç açılardan yararlanarak o köşelerdeki ben şu dış açı ile şu dış açıyı bulabilirsem, bakın 1, 2, 3 tane dış açının ölçüsü belli. Dördüncü soruluyormuş gibi bir durum oluşur.
Dolayısıyla yine 360'tan bu 3 tanesinin toplamını çıkarabiliriz. Öncelikle dış açıların ölçülerini bulalım. Bu köşe ile bu köşedeki dış açıları. Burada iç açı 80 verilmiş. O zaman bunu 180'e tamamlayacak olan açı, çünkü bir köşedeki iç açı ile dış açının ölçüleri toplamı 180'dir. Bunu 180 dereceye tamamlayacak olan açı 100'dür. 180'den 80'i çıkararak buldum bunu. Zihinden yapıyorum çocuklar. 100. Burası %10 ise buraya da çocuklar 180'den %10'u çıkararak yaptığımızda 70 kalıyor. Dolayısıyla 1, 2, 3 tane dış açının ölçüsü mevcut. Bunları topluyorum. 100, 95 ve 70'i topluyoruz. Bunları topladığımız zaman çıkacak sonucu da 360'tan çıkararak bu açıyı bulacağız. Burası 5 yapıyor. 9, 7 daha 16, 16'nın 6'sı elde var. 1 onluk. 1, bir de elde 2 yaptı. 265. 360'tan da bu 3 dış açının ölçüleri toplamını çıkarırsam buradaki açıyı bulacağız. 360'tan da çocuklar 265'i çıkarıyorum. Çıkardığımız zaman 0'dan 5 çıkmaz. Komşuya gittik, bir onluk aldık. 5 kaldı, burası 10 oldu. 10'dan 5 çıktı 5. 5'ten 6 çıkmaz. Komşuya gittik, bir onluk aldık. 2 kaldı. 15'ten 6 çıktı 9. 2'den 2 çıktı 0. Evet, gördüğünüz gibi cevabımız kaç derece çıkıyor? 95 derece olarak çıkmış oluyor. Evet, bu sorunun çözümü de bu şekilde. Devam ediyoruz. Köşegen kavramından bahsetmiştik. Çokgende bir köşeden kendisine komşu olmayan köşeye çizilen doğru parçasına köşegen deniyordu. Çocuklar bir çokgende herhangi bir köşeden o köşeye komşu olmayan diğer köşelere çizebileceğimiz doğru parçalarına köşegen adı verilmişti. Yukarıdaki şekilde altıgenin tüm köşegenleri çizilmiştir demiş. Evet çocuklar, burada bir altıgen var. Bu altıgenin bütün köşegenlerini görebiliyorsunuz. Geçtiğimiz derste beşgenin köşegenlerini de göstermiştim ben size. Şimdi köşegen sayıları ile ilgili bazı bilgilerimiz mevcut. Bir inceleme yapalım bununla ilgili. Çokgenlerin bir köşesinden çizilebilecek köşegen sayılarını inceleyelim çocuklar. İyi anlamaya çalışın bu kısmı. Bir köşesinden çizilebilecek köşegen sayısı. Yani toplam köşegen sayısı değil, bir köşesinden çizilebilecek köşegen sayısından bahsediyorum. Buraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Evet, üçgende bir köşeden köşegen çizilmez. Evet, önemli bir bilgi. Neden? Çünkü çocuklar üçgenin herhangi bir köşesini aldığınız zaman bu köşe diğer iki köşeye de komşu olacağından dolayı, köşegende komşu köşeler arasında çizilemeyeceğinden dolayı çocuklar üçgende bir köşeden köşegen çizilmez. Yani üçgenin bir köşeden çizilebilecek köşegen sayısı sıfırdır.
Dörtgende bir köşeden bir tane köşegen çizilir çocuklar. Bakın dörtgenin herhangi bir köşesinden çizebileceğiniz köşegen sayısı sadece 1'dir. Neden? Çünkü bu köşeyi seçtiğimizi varsayalım. Bu köşeden şuraya köşegen çizemezsiniz. Şuraya da köşegen çizemezsiniz. Çizebileceğiniz sadece şurası var. O zaman o köşeye çizdiğinizde sadece bir tane köşegen elde edersiniz. Beşgen için konuşalım. Beşgende bir köşeden iki tane köşegen çizilebilir çocuklar. Beşgenin bakın mesela şu köşesini seçmiş olalım. Bu köşeden buraya çizemezsiniz. Buraya da çizemezsiniz köşegen. Çünkü bunlar komşu. Onun haricinde şuraya ve şuraya köşegen çizersek bakın iki tane köşegen elde edebiliyoruz. Yani bunun bir köşesinden iki tane köşegen çizilir. Altıgende ise çocuklar herhangi bir köşeden buraya çizemem, buraya çizemem. Dolayısıyla buraya, buraya ve buraya çizebilirim. Gördüğünüz gibi altıgende de çocuklar bir köşeden 3 tane köşegen çizilebiliyor. Buradan görebileceğiniz gibi çocuklar köşegenler dikkat ederseniz hangi köşelere çizilmiyor? Hangi köşeden çizim yapıyorsam o köşeye çizilmiyor. Bir de ona komşu olan diğer iki köşeye çizilmiyor. Bu durumda bakın şu üç köşeye köşegen çizilmez dedik. Çizime başlanacak köşe ile bunların yanlarındaki iki komşu köşeler, bunlara köşegen çizilmez. Bundan dolayı çocuklar çokgen kaç köşeli olursa olsun bir köşesinden toplam köşe sayısının 3 eksiği kadar köşegen çizilebilir. O halde bir köşeden çizilen köşegen sayısını formül olarak ifade edebiliriz. Çocuklar çokgenin köşe sayısına n dersek 3 tane köşeye köşegen çizilemediğinden dolayı bir köşeden çizilen köşegen sayısına n-3 dememiz mümkündür. Şimdi bunu bir örnekle gösterelim. Örneğimizde çocuklar bir köşesinden çizilebilecek köşegen sayısı ile köşe sayılarının toplamı 27 olan çokgen kaç kenarlıdır şeklinde söylemiş. Şimdi bir köşesinden çizilebilecek köşegen sayısının ne olduğunu öğrendik. Eğer köşe sayısına n dersek o zaman köşegen sayısı n-3 şeklinde ifade edilebiliyordu. Köşe sayılarının toplamı diyor. Çocuklar köşe sayısına n dedik. Dolayısıyla n-3 ile n'nin toplamından bahsediyor. Dolayısıyla çocuklar şöyle bir denklem yazabiliriz. Köşegen sayısı bir köşesinden çizilebilecek köşegen sayısı n-3 artı köşe sayısına da n dedik. N eşittir. Toplamı 27 dediği için 27 şeklinde bir denklem kurduk. Bu denklemi çözersek çokgenin köşe sayısını buluruz. Bize çokgen kaç kenarlıdır diyor. Şimdi çocuklar çokgenin köşe sayısı ile kenar sayısı aynı değil mi? Aynı. O halde köşe sayısını bulmak demek zaten kenar sayısını da bulmak demektir. O halde şu denklemi çözmemiz gerekiyor. Bu denklemi çocuklar çözelim.
Burada n eksi 3 artı n düzenlenecek olursa çocuklar n ile n benzer terim olarak alınırsa 1n 1n şeklinde düşünürsek 1n 1n daha 2n yapar. Bu durumda düzenlediğimizde bu taraf 2n eksi 3 şeklindedir. Bunu 27'ye eşitliyorum. Denklemin devamında 27 var çünkü. Bu denklemi çözmek için çocuklar eksi 3'ü karşıya artı olarak gönderirsek 2n yalnız kalır. Karşı tarafa eksi 3 artı olarak geçtiği zaman 27 artı 3 olur. Düzenlediğimizde 27 artı 3 30'a, bu tarafta 2n'ye eşit. N'yi bulmak için her iki tarafı 2'ye bölersek ikiler birbirini götürür, n yalnız kalır. 30'un da 2'ye bölümü sonucu cevap kaç çıkacaktır? 15. Yani bu çokgenin köşe sayısı 15 oluyor. Köşe sayısı ile kenar sayısı aynı olduğu için kenar sayısı da çocuklar yine aynı oluyor. Dolayısıyla bu sorunun cevabı 15 kenarlı şeklinde olacak. Burayı incelemen için videoyu durdurabilirsiniz çocuklar. Şimdi gelelim iç açıların ölçüleri toplamını hesaplamaya. Biliyorsunuz yukarıda dış açıların ölçüleri toplamını söylemiştik. Daima dış bükey çokgenlerde dış açıların ölçüleri toplamı 360 dereceydi. Bu değişkenlik göstermediği için herhangi bir formüle falan ihtiyacımız yok. Ama çokgenlerin iç açılarının ölçüleri toplamı çocuklar çokgenden çokgene, kenar sayısından kenar sayısına değişkenlik gösterebilir. Başlayalım bakalım ne diyor burada. Öncelikle tüm çokgenlerin iç açılarının toplamını veren bir kural oluşturmadan hepimizin bildiği üçgenin iç açıları toplamının neden 180 derece olduğuna bakalım. Evet çocuklar, artık bunun üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamının neden 180 derece olduğunu doğrular ve açılar konusunda öğrenmiş olduğumuz bazı bilgilerden yararlanarak ispatlayabiliriz. Bakın burada bir üçgen verilmiş. Açı ölçüleri A, B, C şeklinde verilmiş. Şimdi ilk olarak üçgenin üst köşesinden geçecek şekilde tabana paralel bir doğru çizildiğinde biliyorsunuz Z kuralı oluşuyordu. Z kuralından A ve C açılarını doğrunun üzerine taşıyoruz ve A, B ve C açıları bir yarım açı oluşturuyor. Oluyor mu gerçekten çocuklar? Şunu istiyor bizden. Bakın şurayı taban kabul ettiğinizde bu tabana paralel olacak şekilde böyle bir doğru çizersek eğer diyor. Oluşuyor mu bakalım çocuklar? Gerçekten de oluşuyor. Bakın burada bir Z oluşuyor. Bir de burada ters Z oluşuyor. Ne zaman? Şu çizmiş olduğumuz doğru tabana paralel olduğu zaman. Z kuralı ne diyordu? Z'nin içindeki açıların ölçüleri eşittir diyordu. Şimdi burada bir A açısı var. Bu A açısı ile çocuklar şuradaki açı iç ters açı olup birbirlerine eşit olmak zorundayım. Dolayısıyla buradaki açının ölçüsü de A olmalı. Aynı mantıkla ters Z'de burada bir C açısı var. Üçgenin iç açısı olan C açısı. Yine Z'nin içindeki açıların ölçüleri eşit olması gerektiği için buradaki açıyla buradaki açı iç ters olup buradaki açının ölçüsü de C olmak zorundadır. Yani burada A, burada C açısı oluşturduk. B açısı da zaten burada. Bakın üçü birlikte ne oluşturuyor? Yarım açı, yani doğru açı oluşturuyorlar. Doğru açıların ölçüleri toplamı da 180 olmak zorunda.
Bu sebeple üçgenin iç açıları toplamının ölçüleri toplamının 180 derece olduğunu söyleyebiliyoruz. Doğru mu? Doğru. Evet. İç açıların ölçüleri toplamı üçgende bir kere kesinlikle 180 derece. Peki buradan nereye ulaşacağız? Dikkat edelim. Şimdi üçgenin iç açıları toplamı 180 derece ise diğer çokgenleri üçgensel bölgelere ayırabilirsek onların da iç açıları toplamını hesaplayabiliriz. Yani çocuklar bir çokgenin içinde üçgenler oluşturabilirsek kaç tane üçgen olduğundan yararlanarak o çokgenlerin iç açılarının ölçüleri toplamını hesaplayabiliriz. Bunun için bir köşeden çizilebilecek köşegenleri hatırlamamız gerekiyor. Yukarıda konuşmuştuk. Şimdi bakalım hangi çokgende kaç tane üçgen oluşturabiliyoruz. Birinci olarak çocuklar bir dörtgenimiz var. Biliyorsunuz çocuklar bir dörtgenin herhangi bir köşesinden sadece bir tane köşegen çizilebiliyordu. Bakın bir tane köşegen çizilmiş. Bu durumda bakın kaç tane üçgen oluşmuş dörtgenimizin içinde. Gördüğünüz gibi iki tane. Beşgene baktığım zaman bir köşesinden 1, 2 tane köşegen çizilebiliyordu. Bu durumda 1, 2, 3 tane üçgen oluşmuş. Altıgenimizde çocuklar bir köşeden 1, 2, 3 tane köşegen çizilebiliyordu. Bu durumda çocuklar dikkat edin. 4 tane üçgen oluşmuş. Ve yedigende de herhangi bir köşeden çocuklar 1, 2, 3, 4 tane köşegen çizilebiliyordu. Bu durumda bakın 5 tane üçgen oluşmuş. Gördüğünüz gibi dörtgende 2, beşgende 3, altıgende 4, yedigende 5 tane üçgensel bölge oluştu. Bunu artık şu şekilde söyleyebiliriz. Çokgenlerde köşe sayılarının 2 eksiği kadar üçgensel bölge oluştuğunu söyleyebiliriz. Gerçekten öyle oluyor mu çocuklar? Bakalım. Dörtgenin 4 köşesi var. 2 tane üçgen oluşmuş. Beşgenin 5 köşesi var. 3 tane üçgen oluşmuş. Altıgenin 6 köşesi var. 4 tane üçgen oluşmuş. Ve yedigenin 7 köşesi var. 5 tane üçgen oluşmuş. Dikkat ederseniz her seferinde her çokgende köşe sayısının 2 eksiği kadar üçgensel bölge oluşuyor. Dolayısıyla üçgensel bölge sayısını 180 derece ile çarparsak iç açıların ölçüleri toplamını hesaplamış oluruz. Evet çocuklar bu şekilde söyleyebiliriz. Bu durumda ilk önce oluşan üçgen sayısına eğer köşe sayısına n dersek 2 eksiği kadar üçgen oluştuğundan dolayı üçgen sayısı n eksi 2'ye. Bu durumda çocuklar n kenarlı bir çokgenin iç açılarının ölçüleri toplamı da kenarlı diyorum. Çünkü kenar sayısıyla köşe sayısı aynıydı. Biz köşe sayısına n dedik. Kenar sayısı da n. O halde n kenarlı bir çokgenin iç açılarının ölçüleri toplamı üçgen sayısı ile 180'i çarparsak n eksi 2 çarpı 180 şeklinde bulunmuş olur. Yani bir çokgenin iç açılarının ölçüleri toplamını veren formül budur çocuklar.
Şimdi gelelim düzgün çokgenlerle ilgili formüle dayalı bilgilere. Bunun için önce düzgün çokgen kavramını hatırlatalım. Düzgün çokgen dediğimiz bütün kenar uzunlukları ve bütün açı ölçüleri birbirlerine eşit olan çokgenlere verilen bir isimdi çocuklar. Yani bir çokgenin bütün kenar uzunlukları ve ilave olarak bütün açı ölçüleri birbirlerine eşit ise böyle çokgenlere düzgün çokgen deniyordu. Burada örnekler görüyoruz çocuklar düzgün çokgenlerle ilgili olan veya olmayan. Mesela üçgenimizi inceleyelim. Bu üçgenin çocuklar kenar uzunlukları gördüğünüz gibi her biri dörder birim olarak verilmiş. Yani kenar uzunlukları birbirlerine eşit. Her bir açısı da gördüğünüz gibi iç açısı da 60'ar derece. Bunu üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı 180 olduğundan dolayı 180'i 3'e bölerek bulabilirsiniz. Her biri 60'ar derece ve birbirlerine eşit. Kenarları da birbirine eşit. O halde bu bir düzgün çokgendir. Yani düzgün üçgen diyebiliriz buna. Tabi genelde düzgün üçgen değil de biz bunu eşkenar üçgen olarak tanıyoruz. Daha önceki yıllardan biliyorsunuz. Bir beşgenimiz var. Beşgenimizin gördüğünüz gibi kenar uzunlukları üçer birim olarak verilmiş. Yani hepsi birbirine eşit. Açı ölçüleri de her biri dikkat edin 108'er derece. Yani bütün kenar uzunlukları ve bütün açı ölçüleri eşit. O halde bu da bizim için bir düzgün çokgendir. Yani düzgün beşgen diyebiliriz buna. Burada çocuklar 108'i nasıl bulacağımızla ilgili birkaç hatırlatma yapayım. Biraz önce ne dedik? Bir çokgenin iç açılarının ölçüleri toplamını n-2 çarpı 180 formülüyle bulabiliriz dedik. O halde bakın bu formülde n yerine beşgen için 5 yazarsanız 5 köşesi 5 kenar olduğu için 5 eksi 2 olur. Bu da 3 yapar. 3 tane üçgen var demektir içinde. 3 ile de 180'i çarparsanız 540 çıkar. Bir tane açısını bulmak için o halde düzgün beşgenin 540'ı da 5'e bölerseniz çocuklar her birini 108 derece olarak bulmuş olursunuz. Bir altıgen var çocuklar. Bu altıgenin de bütün kenar uzunlukları üçer birim olarak verilmiş. Yani bütün kenar uzunlukları aynı. Ve bütün iç açı ölçüleri de çocuklar 120'şer derece. Yani iç açı ölçüleri de birbirlerine eşit. O halde bu da bizim için bir düzgün altıgendir diyebiliriz. Şimdi burada dörtgenlere geçmeden önce burada bir bilgi var. Bir çokgenin düzgün olabilmesi için mutlaka hem kenarlarının uzunlukları hem de açı ölçüleri birbirlerine eşit olmalıdır çocuklar. Yani bunu söyledik zaten, tanımda da belli. Üçgenlerde ve kenar sayısı 5 ve 5'ten fazla olan bütün çokgenlerde kenar uzunlukları eşit ise, yani kenar uzunlukları eşit oldu mu açı ölçüleri de çocuklar kesinlikle birbirlerine eşit olacaktır. Yani çocuklar siz bir üçgen, bir beşgen, bir altıgen, bir yedigen, bir sekizgen arttırabiliriz bunu. Bu çokgenin kenar uzunluklarının eşit olduğunu garanti ettiğinizde açı ölçülerinin de eşit olacağını kesinlikle söyleyebilirsiniz. Ancak çocuklar bu durum dörtgenler için geçerli değildir. Yani dörtgenlerde bazen kenar uzunlukları eşit olur ama açı ölçüleri eşit olmaz. Bazen de açı ölçüleri eşit olur ama kenar uzunlukları eşit olmayabilir. Dolayısıyla dörtgenlerde bunlara dikkat etmemiz gerekiyor.
Mesela burada izometrik düzlem açıkken göstereyim. Bir tane dörtgenimiz var çocuklar. Bu dörtgenimizin dört kenarının da uzunlukları birbirlerine eşittir. Gördüğünüz gibi. Ama çocuklar açılar öyle mi? Bakın açılar aynı değil. İki tanesi 120 derece, iki tanesi 60 derece. Yani dördü de birbirine eşit değil. O zaman çocuklar bunun her ne kadar kenarları eşit olsa da açı ölçüleri eşit olmadığı için buna düzgün dörtgen deme şansımız yok. Bunda da eşkenar dörtgen oluyor. Kenarları aynı olduğu için eşkenar dörtgen deniyor ama açı ölçüleri eşit olmadığı için düzgün çokgen değildir çocuklar. Şimdi kareli düzlemde de şu iki şeklimizi inceleyelim. Bunu kareli düzleme çevirelim. Evet, kareli düzleme çevirerek çocuklar şu şekilleri de incelediğimizde bakın burada da dikdörtgen olarak bildiğimiz çokgeni inceleyelim. Dikdörtgende de çocuklar şu eşkenar dörtgendeki olayın tam tersi var. Eşkenar dörtgende kenarlar aynı, açıların ölçüleri birbirlerinden farklı olabiliyordu. Dikdörtgende ise çocuklar bakın 4 açıda aynı ama kenar uzunlukları farklı. Bakın kısa kenarları 3, uzun kenarları 4 olarak verilmiş. Açı ölçüleri eşit olmasına rağmen kenar uzunlukları eşit değil. Dolayısıyla bu da bir düzgün dörtgen olmuyor. Ama çocuklar bu düzgün. Neden? Çünkü buradaki dörtgenin hem kenar uzunlukları aynı, dörder birim, hem de çocuklar açı ölçüleri aynı. Dolayısıyla bu düzgün dörtgendir. Yani düzgün dörtgenimiz karedir çocuklar. O halde dörtgenlere dikkat ediyoruz. Şimdi bunlarla ilgili diğer bilgilere geçelim. Evet, tüm kenar uzunlukları ve açı ölçüleri birbirine eşit olan çokgenlere düzgün çokgen denir dedik. Eşkenar üçgen, kare, düzgün beşgen ve düzgün altıgen bizim düzgün çokgenlerimizdi. Eşkenar üçgenin iç açılarının her biri 60'ar derece. Kenar uzunlukları aynı. Düzgün üçgen, özel ismi eşkenar üçgendi çocuklar. Karenin kenar uzunlukları aynı. İç açılarının ölçülerinin her biri 90 derece. Düzgün dörtgen, özel ismi kareydi. Düzgün beşgenimizin kenar uzunlukları aynı, her bir iç açısı 108 derece. Düzgün altıgenimizin de kenar uzunlukları aynı, her bir iç açısının ölçüsü 120'şer derece olmuş oluyor. Şimdi düzgün çokgenlerde çocuklar bir dış açının ölçüsünü hesaplamamız mümkün. Biliyorsunuz dış bükey çokgenlerin dış açıları toplamı 360 dereceydi. Düzgün çokgenlerde tüm açı ölçüleri eşit olacağı için, yani iç açı ölçülerinin eşit olacağını söyledik. İç açı ölçüleri eşit olursa dış açı ölçüleri de eşit olmak zorunda. Buna göre N kenarlı bir çokgenin bir dış açısı 360 bölü N formülü yardımıyla çocuklar hesaplanabilir. Tabi bu formül dediğim gibi düzgün çokgenler için geçerli çocuklar. 360 bölü N. Unutmayalım. Diğeri düzgün çokgenlerde bir iç açının ölçüsünü de hesaplayabilirsiniz çocuklar. Çokgenlerde bir iç açı ile bir dış açının toplamının 180 derece olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla N kenarlı bir çokgenin bir iç açısını dış açısının ölçüsünü 360 bölü N olarak hesapladıktan sonra 180'den 360 bölü N'yi çıkararak bulabilirsiniz. Bu da yine çocuklar düzgün çokgenlerin bir iç açısını bulma formülü.
Düzgün çokgenlerde bir iç açının ölçüsünü bulmak için başka bir formülden de yararlanabiliriz. Düzgün çokgenlerde bir iç açıyı bulmak için o çokgenin iç açıları toplamı bulunarak toplam iç açı sayısına bölünebilir çocuklar. Diğer yöntemimiz bu. Yani n kenarlı bir çokgenin bir iç açısını öncelikle şu formülü hatırlayın çocuklar. N eksi 2 çarpı 180 formülünü bir çokgenin iç açılarının ölçüleri toplamını veren formül. Şimdi n kenarlı bir çokgenin n tane de iç açısı olacağı için bunu buradan bulacağınız sonucu n'ye bölerseniz çocuklar bu şekilde yine düzgün çokgenin bir iç açısını bulabilirsiniz. Evet, şimdi çocuklar bu öğrenmiş olduğumuz bilgileri pekiştirelim.